Kuzuyu kurdun önüne atıyorsun sultanım. Safiye Sultanımızın bana olan öfkesi malum. Eycan gitsin.
Sen gideceksin Cennet.
Eski saraya girdiğim an beni bir kaşık suda boğarlar. Kellemi ayrı, gövdemi ayrı yerde bulursunuz. Allah muhafaza.
Benim ketudam olarak gidiyorsun. Kılına dahi zarar veremezler. Gel.
Kösem Sultanımızın Safiye Sultan'a hediyesi. Sultanım, araba hazır. Şehzademiz Mehmet için de endişe buyurmayın. Handan Sultanımız kendi dairesine aldılar.
Âlâ. Gidelim. Fahriye Sultan'ın huzurunu bozma vakti.
Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Cennet Kalfa. Şş. Sen bu sarayın yolunu bilir miydin?
Kösem Sultanımız gelmemi emrettiler. Safiye Sultanımıza bir hediyeleri varmış.
Gel.
Sultanım.
Cesur musun yoksa aptal mı bilemiyoruz. Zira bu odadan sağ çıkman mucize.
Kösem Sultanımızın ketüdası olarak buradayım. Valide Sultanımız da biliyorlar. Ayağım kayıp düşsem sizden bilirler.
Sus! Ahlaksız sus! Keserim gırtlağını! Utanmadan tehdit ediyorsun bir de. Bütün bunlar senin yüzünden başımıza geldi. İnsan yıllarca ekmek yediği kapıya pisler mi?
Sözümü kesme Bülbül.
Kösem Sultanımız sizleri ikaz etmemi buyurdular. Eğer bir daha şehzademe el uzatırlarsa o eli keserim dediler. Ve bunu da hediye olarak size yolladılar. Kösem Sultanımız, bu hediyeyi cenazede örtünmeniz için yolladılar. Fahriye Sultanımızın cenazesinde.
Ne demek bu? Ne diyorsun sen? Ne demek oluyor bu?
Kabahati herkesin malumu. Er ya da geç o dergahtan çıkacaklar.
Bir sabah uyanacaksın. Bil ki o sabah yüzünün diğer yarısını da kaybedeceksin. İşte o vakit kendini tavan asarken bizi düşünecek. Bize ihanet ettiğin için pişman olacaksın. Defol! Defol. Allah kahretsin. Gözüme bak. Bu ne cesaret? Bülbül.
Bir damla su ver. Allah rızası için. Su ver biraz.
Haydi Cennet Kalfa, durma burada.
Kösem Sultanımız çok kızgın. Safiye Sultan'ın gizli hazinesi nerede? Hala bulamadı mı diye sorguluyor.
Bülbül Ağa göz açtırmıyor ki, ben ne yapayım?
Halime Sultanımız yolladı beni.
Halime Sultan. Seni başka acaba kim gönderebilir? Hadi çabuk görünme ortalıklarda.
Halime Sultanımız selam ve hürmetlerini...
Peşrevi geç Menekşe.
Kösem Sultan'ın iki lafından biri Fahriye Sultanımız. Gözün dikti. Dergahtan dışarıya adımını atması için fırsat kolluyorlar. Halime Sultanımız bilmenizi istedi.
Bu kadar mı Menekşe?
Bu kadar sultanım.
Âlâ. Gözünüz üstünde olsun. Cennet'in buraya gelmesi boşuna değilmiş Bülbül. Kösem rahat durmayacak. Bu belli oldu.
Al mutfaktan odaya götür hadi.
Cennet. Eycan, Valide Sultanımıza haber edin. Birazdan Mehmet'i alalım. Ne oldu? Safiye Sultan hediyeyi beğendi mi?
Beğendi, beğenmez mi? Pek minnettar oldular size. Kösem Sultan. Vallahi canımı zor kurtardım.
Âlâ. O düşünsün şimdi. Gürbüz Ağa'yla konuşabildin mi?
Konuştum da mühim bir şey yok. Bülbül Ağa göz açtırmıyormuş. O varken işim zor diyor.